Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedin. Getirdim aşk için, dostluk
Son soru gelmiş. Bu da güzel bir radyoterapi birinci sınıf öğrencisi Sezer Çelik göndermiş. Acaba beni ne gibi zorluklar bekliyor diye cevaplarsanız sevinirim demiş. Peki ben bunu şu şekilde bağlayayım. Sizlerin bize hem de Sezer Çelik gibi öğrenci olanlara, radyoterapi öğrencisine hem de hastalara, hasta yakınlarına mesajlarınız nedir? Kapanış için size vereyim sözü.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun inşallah. Güzel bir eğitim dönemi sonrası keyifli bir meslek yaşamı olur. Radyoterapi benim için belki daha zordu. Çünkü biz bilgisayar teknolojisiyle yetişmeyen bir nesildik yaş itibariyle maalesef. Ama yeni nesil için çok daha rahat ve çok daha icatlarla dolu bir bölüm olacağını düşünüyorum. Çünkü bilişim teknolojisiyle, görüntüleme yöntemleriyle ve teknik, matematikle çok içe bir bölüm. Ve bu neslin bilgisayara olan yakınlığından dolayı çok daha iyi şeyler yapacağına inanıyorum. Her bölüm zor. Yani bugün cildiye de eğer ciddi yapmak ve hani yoğun yapmak gerekiyorsa zor. Fizik tedavi de en basit bölüm gibi düşünülse o da kolay değil. Tıbbın hepsi zor eğer iyi yapmaya çabalıyorsanız ama hani umursamıyorsanız da hepsi kolay. Dolayısıyla böyle bir şey yok. Biz işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Onun için her bölüm bizim için eş zorlukta. Yeni teknolojiler
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedin. Getirdim aşk için, dostluk için.